Selamlar, ben Enfal Altar. Bugün sizlere fingerboard'da 50-50 grind hareketi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Eğer evinizde bir dolap kulpu varsa, ki bunu evde bulamazsanız da en kötü bir nalbura gidin. Nalburda çok uygun fiyata satılıyor. Bunlardan kullanabilirsiniz veya profesyonel bir rampanızdaki rail'ı kullanın. Wax veya mumu rail'ınıza sürerseniz bu sizin rail üstünde daha rahat kaymanızı sağlar. Bakın, 50-50 hareketine çıkarken her zaman iki parmağımızı kullanacağız. Zaten biz fingerboard'u kullanırken hep iki parmağımızı kullanıyoruz. Sakın 3 parmak, 4 parmak öyle de öyle atılır. Hatta böyle de bence rahatlıkla çıkarsın herhangi bir 50-50 hareketini ama orijinali ve gerçekten ilerletmek istiyorsanız iki parmaktır. İki parmakla çıkacaksın. Bu şekilde öğreneceksin. Çünkü ilerleyen zamanda bunu farklı hareketlerle de kombolayabilirsin. Rail'da yapmak daha zor ve hakimiyetinizi daha çok arttırır. Bu grind'a çıktığınız zaman, çünkü bilirsiniz, eğer truck'ları sürterseniz grind, board'u sürterseniz de board slide dediğimiz. Şu board slide'dır mesela. Hani gelirsin, şöyle vurur, inersin. Bu board slide'dır. Truck'lar üstüne geldiği anda iş 50-50 yani grind hareketlerine döner. Şimdi burada aslında en önemli püf nokta ilk başta ollie hareketini bilmeniz. Eğer ollie hareketini bilmiyorsanız kartlara ulaşıp ollie hareketini öğrendikten sonra bu videoyu izlemenizde fayda var. Normalde 50-50 hareketini yaparken herkes burada bir düşer böyle. Ya der, ben buradan inemiyorum. Zorlanmanıza gerek yok. Aynı bu profesyonel kaykaylarda nasıl yapıyorsak bunda da aynı mantık. Bak şimdi burada çıktın. Bak, sonuna gelmeden hafif bir manual hareketi yaptığın anda normal düşersin zaten. Geldim. Yine manual. Yani gelin 8'den üstünde tamamlayın. Mesela burada 50-50 hareketini yaparken manual'la inmeye çalışırsanız düşersiniz. O yüzden 50-50 hareketini yaptıktan sonra ufak bir ollie yaparsanız bu körplerde falan daha rahat inersiniz. Başka mesela rampalarımız var mı öyle? Tahta değil, transforming'de de bunu denemek istiyorum. Geldim mesela. Mesela bu tam körpte bak yine gelmiyor. Ne yapacaksın? Wax süreceksin. Evet, rahatlıkla bunu da deneyebilirsiniz. Önemli olan aslında ollie ile ondan sonraki manual'ı tam olarak senkronize edebilmek. Evet, 50-50 grind hareketini bu şekilde anlatmış olduk. Eğer board slide hareketinde merak ediyorsanız videonun sonundaki yönlendirme butonundan onlara da ulaşabilirsiniz. Ama siz isterseniz ollie, sonra yine ollie ile de inebilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığınıza kalmış. Eğer yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra kenardaki çan butonunu açmanız gerekiyor. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Esen kalın. Ben Enfal Altar. Bay bay.